Bir araya toplayıp ordu kurduklarını sandıkları çapulcuları Allah'ın izniyle biz bir haftayı bulmaz. Nasıl darmadağın edeceğimizi görecekler.
Baş büryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine püryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah.
Evet, buradan bir- e, Türkiye'ye bir mesaj vermek ister misiniz?
Dualarını eksik etmesinler. Bir çay içip geleceğiz.
Bir çay içip geleceğiz.
Eyvallah. Dualarınızı eksik etmeyin. Her şey vatan için.
Bir mesajınız var mı?
Düğüne gidiyoruz, düğüne.
Sefer bizim, zafer Allah'ın. Türkiye'ye söylüyorum, hiç kimsenin gözü arkada kalmasın. Aileme, anneme, babama, bütün Mehmetçiklerin ailelerin ellerinden öpüyorum. Biz burada olduğumuz sürece siz hepiniz rahat içinde yatabilirsiniz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Biz her zaman her daim buradayız. Gözünüz arkada kalmasın. Kutsal topraklar bizlerle.